Kesin sesinizi! Artık çocukluk bitti. Bugünden itibaren eğitim göreceksiniz. Her gün mektebe gidip iyi, güzel, bilgili, ahlaklı cariyeler olmanız için eğitileceksiniz.
Her söyleneni öğrenir. Usulünce yaparsanız bu sarayı size cennet. Yapmazsanız cehennem ve bi'sel masir. Bu böyle biline. Hadi şimdi sıraya. Aferin. Başınızı eğin. Başını eğ.
Anladın mı söylenenleri? Tamam mı?
Anladım. Tamam.
Orası gözdelerin katıdır.
Gözde ne?
Hünkâr seni beğenirse yerin orasıdır. Hünkârın yatağına da altın yoldan gidilir. Ama akıllı, laf dinleyenler geçer o yoldan.
Sultan Süleyman Han Hazretleri. Destur! Çabuk. Sıraya, sıraya, sıraya. Başınızı eğin, selam verin. Kafanızı kaldırmayın sultan geçene kadar.
Sultan Süleyman! Süleyman.
Daye! Sümbül!
Emredin padişahım.
Bakın şuna nesi varmış.
Sündüz!
Hünkârım, arz odasına gitmiyor muyuz?
Ben size ne dedim ha? Kafanızı eğin bakmayın demedim mi? Baktığın yetmedi, sultanın adını söyledin. Bir de üstüne şak diye bayıldın.
Bey ecvefi vavi. Sen kim sultanın adını Süleyman diye söylemek kim? Sen mi koydun koskoca sultanın adını? Had bilmez terbiyesiz.
Meşkane dönüşü vereceğim senin cezanı.
Как на лицо очень привлекательный.
Прикинулась. Сумасшедшая Алекс. Как ты потеряла сознание?
Вечером в каюте тебя как на потеряла сознание.